Herkese merhaba arkadaşlar. Yusuf'un kanalına hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk Ege.
Bugün size bomba bir haber, bomba gibi bir haberle geldik. Bugün size iki bin yirmi bire özel yirmi bir tane birbirinden güzel, e, yetmişinde, yediden yetmişe herkesi mutlu edecek hediyelerle geldik arkadaşlar. E, öncelikle herkesin, e, yeni yılını kutluyorum. İnşallah iki bin yirmi bir iki bin yirmiden çok daha güzel bir yıl olur. Öncelikle şu koronadan kurtuluruz ve artık normal yaşantımıza başlayabiliriz. Evde olduğumuz günlerde oyunlarda, e, sarmışız. Hepimiz oyunlara sarmış durumda ve sizi oyunlarda geliştirecek, etkileyecek bazı hediyelerle geldim size. Biliyorsunuz arkadaşlar, Fortnite'da herkes, e, skin, yanlış anlamayın, karakter olan, e, onları almayı çok seviyor. Ve size tam dokuz tane, e, iki ve üçüncü sezon karışık hesap getirdik arkadaşlar. Tam dokuz tane ve hepsi en az yirmi skinli. Tekrar skin dedim, kusura bakmayın, karakterli, e, hesaplar. E, bu dokuz tane yaptık ki çıkma olasılığı fazla olsun. Tam on bin V-Bucks. Skin alabileceğiniz on bin V-Bucks arkadaşlar. Ve son olarak da bence bana göre en güzel hediye. Çünkü ben de PlayStation oyuncusu olduğum için tam üç aylık PlayStation Plus hediye kartı arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim, bir aylık PlayStation Plus maalesef dolardan dolayı elli lira oldu. Buradan tekrar, e, Amerika'ya sesleniyorum. Amerika lütfen doları düşür, sürünüyoruz. E, mesajımızı verdikten sonra arkadaşlar tekrar herkesin yılbaşını kutluyorum ve hesapların videosunu şimdi detaylı olarak izleyeceksiniz. Katılım şartlarından bahsedeyim hemen unutmadan arkadaşlar, çünkü biz de kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir tek siz kazan-, kazanırsanız olmaz bu iş, değil mi? Siz de bizim kanallarımıza abone olacaksınız. Biz de size hesapları vereceğiz. İki taraf da mutlu olacak. Ee, katılım şartlarına gelince Snappy'nin zaten aşağıda linki olacak. Kanalına abone olup son videosuna katılıyorum yazın ki o yorumlardan biz çekeceğiz. Ee, fazla yazmanız bir şey ifade etmiyor. Biz tek kişiyi alıyoruz zaten. Teker teker yazacak moderatörlerimiz orada. Ee, katılıyorum yazacaksınız. Çekeceğiz oradan hediyeyi. Çekilen kişi, çekilen kişi burası çok önemli arkadaşlar. Ee, YouTube'u ve Twitch'i takip ediyor mu diye bakacağız. Etmiyorsa bir sonraki kişiyi çekeceğiz. O yüzden kimin, e, takip edip etmediğini anlayabiliyoruz arkadaşlar. Öyle bir çakallık yapmayı düşünmeyin lütfen. Ee, şimdi tabii ki şöyle bir şey de var. Siz sadece bu kanalları çekiliş için takip etmeyeceksiniz. Snappy inanılmaz güzel klip videoları paylaşıyor. Kendini geliştirmek isteyenler varsa e, güzel Fortnite'la ilgili taktikler veriyor. Hem İngilizcenizi de geliştirebilirsiniz. Bazı videolar İngilizce. E, çünkü Kaan'ın İngilizcesi gerçekten çok iyi olduğu için. E, bir de Twitch kanalında da bol bol custom'lar, ondan sonra sohbetler, muhabbetler yapacağız. Oraya da bekleriz sizi. Takip etmeniz yeterli değil. Gelip izlerseniz çok mutlu edersiniz. Beraber Fortnite oynayabiliriz, ödüllü Fortnite'lar. Ödüllü Fortnite'lar derken de ödüllü custom'lar. Benim diyeceklerim bu kadar. Tekrar herkesin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. İnşallah hepinizin yılı sağlıklı, huzurlu ve aşklı geçer arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.